Kitabımızın adı Kitaplardan Korkan Çocuk. Bu resimde gördüğünüz kişi kitaplardan korkuyor. Kitabımız tam tamına ama şöyle diyeyim, 41 sayfa ama her bir sayfasında hep resim var. Ondan çok kolay bir günde bitirebilecek kitap. Bu resimde gördüğünüz çocuk kitaplardan korkuyor. Çünkü o kitapları okumayı hiç sevmez. Ondan dolayı bir tane kör bir adam parkın bankasının, özür dilerim, bankta oturuyordu. Ondan dolayı o da her taraf doluymuş bunun bulacağı yer. O kör olan o adamın yanı boşmuş. Gitmiş orada oturmuş. Sonra biraz çekingenmiş bu çocuk. Ondan sonra demiş sen kitap okumayı seviyor musun demiş. O da hiçbir şey diyememiş. O da demiş hiçbir şey diyemediği için biraz susmuş. O da adam da kör olmuş, bir kitap okuyormuş. Onun yarım kalmış o kitapta. Ondan sonra kör olduğu için onu okuyamamış. Bu da gitmiş o kitabı aramış raftan küçük işte kitap olan yerlerden. O da aramış bulmuş. Gitmiş bu çocuk o adama anlatmış. Bu kadar.